Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün Bee Swarm'da hive'ımızı düzenleyeceğiz. Şimdi şuradaki arı niye görünmüyor la? Fuzzy'ymiş, tamam, zaten o da değişecek. Şimdi şöyle, ben bu hesabı bir süre önce Fuzzy alt olarak kullanıyordum. Ve yani burada bu kadar fuzzy olmasına bakmayın, 18'den fazla fuzzy vardı. Sonra dedim ki yavaş yavaş Blue'ya çekeyim. Blue'da para kasarım, sonra değiştiririm ederim, bir şeyler yaparım falan dedim. Fazla konuşmaya gerek yok. Zaten bugün yapacağımız şey hesabımızı Blue'ya çekmek olacak. En başta komple arılarımızı değiştirerek başlayacağım. SSA ve diğerlerine en son geçeceğiz ve son olarak da ufak çaplı bir para kasma yapıp çıkışımızı sağlayacağız. Şimdi şöyle 1 trilyona direkt alıyorum, 1 milyon Royal Jelly zaten birçok arımız olduğu için yetecek. He, yine fuzzy bırakacak mıyım? Aynen, en azından şu 3 tane gift'ı da bırakmayı düşünüyorum. Yani benim için pek de bir sıkıntı olmayacak. 16 Buoyant, 10 tane de Tadpole yapacağım ki 3 fuzzy'nin 3'ü de kalsın. Buradaki 3 taneyi buraya geçireceğiz. Yani 7, 9, 19, lan beynim yandı bir dakika. Tamam işte, kısacası Buoyant çıkartacağız abi birkaç tane. Şu boş fuzzy'lerin hepsini Buoyant'a çevireceğiz şimdi. İlk öncelikle şöyle bir şuradan Misty'miz açık. Direkt şuradaki Buoyant'a çevirmekle başlayalım abi. Tamam, birinci Buoyant'ımız geldi. Zaten fazla yapmayacağımız için sıkıntı yok. İkinci Buoyant'ımız geldi. Üçüncü Buoyant'ımız geldi. Dördüncü Buoyant'ımız geldi. Ve beşinci geldi. Abi şimdi bizim kaç tane Buoyant'ımız oldu? Bir ona bir bakalım. 17 tane Buoyant oldu. 5 tane Fuzzy var diyor. 5 mi? 1, 2, 3. Şu 4 tamam. Şu 5. Tamam. Şimdi buradaki Buoyant'ı şuraya çekeceğim. Şöyle yapalım. Şunu Buoyant yapacağız. Tadpole da olur. Şuradaki Tadpole'u kaldırırız. Şunu Buoyant yapalım. Şu ikisinden kurtulduk, öyle düşünün. Şunu da Buoyant yapabilirsek aslında şuradakinden de kurtulabiliriz. Çok çok güzel olur bu bizim için. Çok güzel oldu. Artık buradakilere komple ihtiyacımız yok. Legendary ve Require Gifted kısmımız kaldı bizim için sadece. 2 ile 4 arası müzik bee'ye ihtiyacımız var abi. Şuradaki 3'ü kalkabilir. O yüzden şöyle yapacağım. 1, 2 ve 3 yapacağım. Aslında Diamond burada. Şuralara koysam müzikleri. Zaten bir tane de Diamond Bee lazımdı. Bir tane de Ninja Bee lazım. Ninja'yı da şuraya koyarız. Aynen. Bunu Shy Bee değil. Ninja değil. Ninja'yı yukarıya koyacağım.
Bize müzik B lazım abi. Tamam, müzik B 1. Tamam, müzik 2, şuraya müzik yerine baby koyacağım. Çünkü niye? Arılarımız zaten gifted değil. Ve bizim baby'ye şakasız bir şekilde çok çok ihtiyacımız var. Aynen bu şekilde. Bir adet de Ninja Bee ekleyeceğim. Onu da şu Buoyant'ın oraya koyacağım. Buraya kadar çok güzel oldu. Şimdi bize Epic arı lazım abi. O yüzden Legendary'yi kapatıyorum. Epic'ler şöyle. Bir tane Bubble, Commander, Bako ve Shocket. Onları da şu şekilde koyacağım. Buna gerek yok. Stubborn'a gerek var ama onları üst kısımlara koyacağım. O yüzden şimdilik bunu geçiyorum. Biraz önce Shocket'ı geçtik değil mi biz bu arada? Ha yok, tamam. Looker Bee'yi buraya koysak yok, onu da bir üste koyacağım. Bumblebee'yi de üste koyacağım. Stubborn'ı da üste koyacağım. Shocket Bee kalacak abi burada. Şimdi Looker'ı mı bekleyeceğiz ciddi ciddi? Heh, tamam. Tamam.
Abi, selamünaleyküm.
Ay. Görünümümüz en azından güzel oldu. Hangi yerden kaç tane var? 16 tane Buoyant, 10 tane Tadpole'umuz var. Bence gayet yeterli bir sayı olduğunu düşünüyorum. İleride şunu kaldırınca 17 olacak zaten ama şimdilik kalsın, şunu da giftedlamam gerekiyor. He bu arada event arılarına gelince olursa Gummy, Tubby, Beer Bee, Vicious Bee, Windy Bee ve Puppy Bee. Yani kısacası benim burada kaldırmam gereken aslında Potom Bee ve dijital Bee aslında. Dijitalle kaldırmak gerekiyordu. Olsun kalsın bende. Çünkü niye? Keyfim ve kahyası öyle istiyor. Şöyle bir boşaltalım abi hızlı hızlı. Şimdi bendeki SSA'lere bakalım. Blue Convert, Blue Pollen, Red Bee Attack diyor. Sıkıntı değil, böyle kalsın bence Diamond. Stump Cactus. Stump'ı değiştiremem öyle ha dedim mi? Blue Critic, Critic Change, Convert yeterli, Allah bereket versin. Bond from Treats, bunu biraz daha upgrade edebilirsem, daha yüksek bir dereceye getirirsem benim için çok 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 daha iyi olabilir bu arada. Şimdi daha yüksek bir change'e çıkartabilirsem o Bond from Treat'i çok çok güzel olur. 7'ye 4, 7'ye 8 bizdeki daha iyi.
Bond from Treat 9 ama Pineapple'a pek ihtiyacım yok. Şimdilik alalım. Devam edelim basmaya. Bak bu güzel. Bir bakalım, belki daha iyisi gelir. Bitirebiliriz zaten, sıkıntı yok da. Artı 10'a artı 4 aynı şey geldi. Bee Gather polen mi yoksa normal polen mi? Bence normal polen daha iyi hala. Bitmiş zaten, tamamdır, sıkıntı yok. Bir sonraki amuletimiz ne? Stickbug amuletimiz biraz fazla kötü. Stickbug amuleti yapabilmek için benim arkadaşlarıma da ihtiyacım var ama kimsem yok. Bunu daha sonra bir şekilde yapacağım. O yüzden şimdilik gidelim, ufak çaplı bir boost benzeri bir şey atalım. Takılalım öyle kafamıza. Aslında boost atmayalım. Normal bir kasılmayı bir deneyelim. Bakalım neler olacak. Bizi neler bekliyor bir görelim. Bir dakika, ben şöyle şuraya doğru çekeceğim. Ha. Yine şeyler zaten direkt şunu öldürün Allah aşkına ya. Bal kabağına takılıyor. Artı bir ticket abi çok verdin. Allah bereket versin. Aa, ilk defa buraya attığını gördüm Windy Bee'nin. Vay be, demek ki buraya da atabiliyormuş. Neyse, onu da gördük en azından ya. Sıkıntı yok artık. Çiçekler artık full kocaman olmayacak ama sorun değil, en azından 3'ü de gifted olduğu için. Onlar patladıkça gene bir kocaman olur. Bu arada SSA'yı unuttuk. Gidip SSA'yı da değiştirebilirim. Çünkü benim SSA'im de biraz sıkıntılı. Bozuk. Öyle aman aman iyi bir SSA değil. Abi Dark Side'ım var ama burada kasılıyorum. Nasıl? Çok iyi değil mi? Ve Blue'yum. Evet. Den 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 den. Den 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 den. Abi Bubble Blood'ımız hiç yok. O yüzden şu an çok sıkıntı. Girmiyorum uzun süredir.
Şu an mis gibi ya. Polen text'i de açalım ya. Biz polen text'i kapatmışız abi. Ah. Oh, daha güzel oldu. Geri kalan parayla da SSA'yı deneyelim. Belki bakarsınız güzel bir şeye denk geliriz. Güzel bir şey atar. Şimdi gidelim. Geri kalan paramızın hepsiyle bir SSA deneyelim. SSA'de bize ne lazım? Polen, Convert Rate, Blue Pollen, Bee Ability Rate ve Critic Chance lazım abi. Blue Pollen, Pollen Convert Rates, Bee Ability Rates. Bizdeki nasılmış? Blue Pollen, Pollen Convert Rate. Blue'su 62, Pollen'i 19, Bee Ability'si 5, Convert Rate'i de 1.23. Şimdilik bunu alalım ve devam. Şunu da alalım. Artık oyunun en hızlısı benim abi. Benden hızlısı yok bu oyunda şu an. Allah. Güzel, 7 milyarımız kaldı en azından. Yani artık takılabiliriz, kasılabiliriz paldır küldür oyunda. Videoyu şimdilik burada sonlandıralım. Daha fazla uzun tutmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve yorumlarda bir sonraki oyunumuzun ne olması istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.